Merhaba değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik'te yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu dün yapmış olduğu basın toplantısında A K P'nin yanlış yönetimi sayesinde ülkede güvenilir hiçbir kurum ve kuruluş kalmadığı açıklamasında bulundu. Biz de Pendik'teki seçmenlerimize soracağız. Türkiye'de güvenilir bir kurum veya kuruluş var mı yok mu? Siz en çok hangi kuruma güveniyorsunuz soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz?
Pendik'te mi yaşıyorsunuz?
Pendik'te yaşıyoruz. Uzun zamandır.
Teşekkür ederim. Efendim, Türkiye'de güvenilir kurum ve kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Bence kalmadı ya.
Kalmadı.
İnsanlar biraz şey oldu yani, ne bileyim.
Hepsi baskı. İmamoğlu dedi ki artık hepsine baskı yapıyor. Güvenilir kurum kalmadı dedi. Türkiye'de kurum kaldı mı kalmadı mı güvenilir?
Hepsi baskı yapıyor.
İmamoğlu'na baskı mı var?
Ha, yok, bütün partilere baskı var. Sadece ona değil ki bütün.
Baskı var.
Ha, baskı var ya.
Teşekkür ederim. Ee, Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Kalmadı. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş var mı yok mu? Kaldı mı?
Kalmadı hiç. Ben şimdi bak yemek yemeye gidiyorum şeye.
Halk- Türkiye'de güvenilir kurum ve kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Emekliyim ya. Ha.
Kaldı kaldı. Niye kalmadı?
İmamoğlu'na Türkiye'de güvenilir kurum ve kuruluş kaldı mı kalmadı mı? Kimisi artık kalmadı diyor, kimisi var diyor. Sizce var mı yok mu?
Türkiye'de işte herhangi bir şikayetim olduğu zaman CİMER'e başvuruyorum. Dolayısıyla orada
Güvenilir kurum var mı yok mu? En çok hangi kuruma güveniyorsunuz siz?
e, işte Cumhurbaşkanlığına güveniyorum.
CİMER'e.
Evet.
Türkiye'de bağımsız Türkiye'de bağımsız bir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kalmadı.
Kalmadı. Türkiye'de artık güvenilir kurum kuruluş kalmadı diyenler var. Var mı yok mu?
Yok.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Kalmadı.
Tahmin etmem hiç.
Kalmadı diyorsunuz.
Kalmadı.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Var tabii.
Hangisi en çok hangi kuruma güveniyorsun?
Devlete güveniyorum.
Devlete. O kurum değil, o bir de aygıt. Mesela adalete güveniyor musun? Adalete.
Adalete güveniyorum. Adaletsiz olur mu? Adaletsiz devlet olmaz.
Türkiye'de güvenilir kurum var mı yok mu?
Onu bilmiyorum abi.
Ee, Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Hayır, hiçbir tane yok.
Kalmadı.
Hiçbiri yok.
Nasılsınız?
Kötü.
Neden efendim?
Emeklilerin hali iyi diyen gördünüz mü?
Türkiye'de güvenilir bir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kalmadı.
Kalmadı.
Hiç kalmadı.
Bitti gitti.
Hiç bitti abi. Bitti, bitmişiz. Gerçekten bitmişiz.
Peki. Türkiye'de Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kalmadı efendim.
Kalmadı.
Bence yok.
Yok.
Var.
Var.
Yani devletimize güveniyoruz elhamdülillah.
Tamam.
Çok şükür.
Ekrem İmamoğlu dün daha toplantı halindeyken soruşturma açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu?
Ben gör, izleyemedim, ne olduğunu bilmiyorum.
Söylüyorum işte ben benim
İşte ama işte işte izleyemedim.
Dedi ki İstanbul'da sekiz bin altı yüz bilir kişi var dedi. Bana hep aynı adam denk geliyor dedi.
Bu dedi tesadüf olamaz dedi.
On, haber dinlemediğim için yorum, yorum yapamam.
Teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz.
Adalet var canım, olmaz olur mu?
Güveniyorsunuz.
Kalmadı.
Kalmadı.
Güvenilir kurum kurulur.
Kaldı mı kalmadı mı? Kalmadı diyenler var. Sizce var mı yok mu?
Vardır da yoktur. Onu tam bilemem ki. Nasıl?
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Bence kalmadı. Bütün kurumların, bağımsız kurumların içi boşaltıldı.
Boşaltıldı. Evet. E, Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kalmadı.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş var mı yok mu efendim?
Hiç kalmadı.
Bitti mi?
Bütün kamu kuruluşları hiç kalmadı yani.
İçi boşaltıldı.
Tek işi boşaltıldı. Tek bir adamın ağzına bakılıyor. Bir adam ne dese o kadardır. Başka yok yani.
İçeride bir toplantı yaptı. Bizim bütün soruşturmalara aynı bilirkişi denk geliyor dedi. sekiz bin altı yüz kişi.
O kürsüdeyken şey yapıldı. Evet, inmeden daha soruşturma açıldı yani.
Ne, nasıl görüyorsunuz? Nereye varıyor bu iş?
Ya nereye varıyor? Türkiye'de demokrasi yok, hak yok, hukuk yok, hiçbir şey kalmadı ki yani.
Resmen soruşturma.
Ya hiçbir şey yok yani.
Bu ters teper mi acaba bu baskılar?
Ya ben biraz önce kredi kartıma bakıyorum, otuz yedi milyar evin içine masraf etmişim. Peki bu on beş bin lira, on dört bin lira maaş alan nasıl geçiniyor ya? Hala da hala da şükür ediyor. Tayyip diyor sabredin, o da şükür ediyor ya.
Nereye gidiyor ülke efendim? Uçuyor muyuz? Batıyor muyuz?
Uç, Vallahi dereye gidiyor, uçuruma gidiyor. Türkiye bitti. Ben yetmiş bir yaşındayım. Ben on iki Eylül darbelerinde gördüm. on iki Mart muhtıralarında gördüm. Hatırlıyorum. Gençtim ama hatırlıyorum. Ben ülkeyi bu durumda görmedim yani. Hiçbir konuda görmedim.
Bir emekli dedi ki on yedi buçuk alıyorum. Evim var, çok da memnunum dedi. Hiç sıkıntı yok. Oyum
Yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor. Vallahi et yüzünü görmüyor. Zeytinin kilosu dört yüz lira. Vallahi yalan söylüyor. Yalan söylüyor yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ben teşekkür ederim.
Kalmadı, kalmadı.
İm
Vallahi kalmadı.
Güvenilir kurum kuruluş var mı yok mu Türkiye'de? Kalmadı diyenler var. Güvenilir kurum kuruluş bırakmadılar diyorlar.
Kimliğe bırakmadı ya, her şey yerinde.
Yerinde. Türkiye'de güvenilir kurum kaldı mı kalmadı mı?
Yok.
Acil. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı. Kesinlikle, kesinlikle.
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kalmadı.
Bitti.
Evet, bitmiş.
Türkiye'de güvenilir, abi çıkar mısın kamerayı? Güvenilir kurum veya kuruluş var mı yok mu?
Yok. Yok.
Yok. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı. Güven.
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kalmadı.
Kalmadı. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Peki Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı? Diyorlar ki artık kalmadı.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben bir genç olarak şunu söylemek istiyorum. Ben bir kere de iktidarda genç görmek istiyorum ya.
Eyvallah. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Maalesef.
Kalmadı. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Hemen seçin.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş var mı yok mu efendim?
Kalmadı.
Kalmadı. Kalmadı. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Maalesef. Kalmadı, kalmadı.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş var mı yok mu efendim?
Yok.
Kalmadı. Ee, Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Sizce Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Vallahi ortama bakarsan, kimden sorursan Öyle göster.
kalmadı. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş var mı yok mu efendim?
Vallahi bazı eksiklikler olabilir ama e, vatandaş olarak ben yine güvenmek zorundayım.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Vallahi bana göre hep yandaş.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş var mı yok mu?
Hayır.
Teyze gel. Türkiye'de güvenilir kurum var mı yok mu?
Güvenilir kurum hep kurumlar güvenilirdir şu anda.
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı ki.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş var mı yok mu?
Türkiye'de kurum yok ki.
Kalmadı.
Polis kalmadı.
Buraya, ha. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'ıma şükür.
Pendik'te mi oturuyorsunuz?
Evet.
Çok şıksın maşallah.
<laughs> Yok canım.
Ee, Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Bir şey kalmadı.
Kal Daha var. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Ee, pek onlara siyaset yapmayayım. Herkesin bildiği gibi kalmamıştır büyük ihtimal.
E, çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Türkiye'de bağımsız özgür kurum kuruluş var mı yok mu?
Yok.
Kalmadı. Türkiye'de bağımsız güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Ee, adalet de kalmadı, güvenilir kurum kuruluşta kalmadı.
Kalmadı. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Valla şu anda hiçbirisi kalmadı ama yine bir C H P'de bir ümit var, Atatürk'ün partisi.
He, o ayrı. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı hiç.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş var mı yok mu efendim? Yani güven kalmadı diyorlar adalete, eğitime, hukuka.
Yok, şimdi tabii devleti küçülme yok. Şimdi devlet ayrı, hükümet ayrıdır. Ama tabii, evet.
Tabii, Diyoruz.
Tabii.
Kalmadı güven.
E, güven yani konuşan susturuyor, konuşamıyoruz.
Vallahi buna bir şey diyemeyeceğim.
Ekrem, evet. Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş kalmadı diyen var, kaldı diyen var. Sizce var mı yok mu?
Yargı bağımsız olduğunu düşünüyorum ben. Yani Cumhurbaşkanı'nın bile bazı şeylerde sözünün geçmediğini düşünüyorum.
Tamam, takdir sizin. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kesinlikle kalmadı. Başımızdaki ilkokul mezunu olursa en, e, Türkiye'yi yönetip profesörlere e, icazet verirse Türkiye'nin geleceği durum bu.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş var mı yok mu efendim?
Yok.
Bitti mi?
Bitti. İmamoğlu'na salam ya, o adam bambaşka ya. Güneş gibi adam ya.
Türk gibi adam dedi.
Atatürk gibi adam ya. Dünyayı aydınlatan adam.
Dünyayı aydınlatan adam Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Yolu açık olsun.
Hem de nasıl.
Çok teşekkür ederim.
Duacıyım ben ona.
Var. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Kalmadı. Türkiye'de bağımsız kurum kaldı mı kalmadı mı?
Hayır, kalmadı.
Peki Türkiye'de bağımsız kurum kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı hiçbir.
Kalmadı. Türkiye'de bağımsız kurum kaldı mı kalmadı mı?
Bağımsız kurum yerine göre değişir.
Yani kimse Peki efendim, Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş kalmadı diyen var, kaldı diyen var. Sizce var mı yok mu? Kurum kuruluş abi bağımsız mı değil mi? Adalet,
yirmi üç seneden beri hiçbir bağımsız şey kalmadı ki. Kurum kalmadı ki.
Bitti.
Ya bitti, bir ahiret kaldı. Ahirette de biliyorsun.
Bu ülkeyi söylüyoruz.
Bu ülke, bu ülke, bu ülkede bir, bir tane gö- siz bana gösterin.
Ben soruyorum.
Yani yok. Yani bugün e, dinden, dini şeylerden adalete kadar, spor spor spordan Sağlık Bakanlığı'na kadar her tarafta içi, içi boş tabii, boşalttılar.
içi boş mu? Efendim. Memleket Trabzon mu?
Memleket Trabzon Çalpazarı.
Selam olsun. İki ay önce oradaydım. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Türkiye'de güvenilir kurum kaldı mı kalmadı mı?
Güvenli kurum kalmadı.
Kalmadı. Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Yani kalmadı bence.
on bir yaşındayım.
Tamam. Altıya mı gidiyorsun?
Yok, beş.
Türkiye'de güvenilir kurum kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Evet, aynen öyle.
Kalmadı. Kalmadı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Bu pazar günü sandığa gitsek, bir tarafta Sayın İmamoğlu, diğer tarafta Sayın Erdoğan olsa, Siz oyunuzu hangi adaya vereceksiniz efendim?
evet. Ee, Erdoğan.
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Yani eğitim evet çöktü. Eğitimde eskisi gibi değil bizim zamanımızdaki eğitimler.
Adalet?
Adalet yüzde elli elli diyelim.
Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş var mı yok mu efendim?
Vallahi bağımsız o kadar ince detay bilmiyorum Abi.
tamam. Olsa İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı kim oy verecek?
Ben Tayyip Erdoğan'cıyım. Ben belediyeden oldum.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
He?
Erken seçim olsa.
Ya kriz herkes ayıp diyoruz. Milletimiz tamam. Yanlış anlama. Millet...
Türkiye'de bağımsız kurum var mı yok mu?
Yok.
Şu anda güvence kalmadı efendim.
Hiç yok.
Kalmadı.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Abi kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Yani güven yok.
Hepsi bitti.
Şimdi siz, şimdi mesela sen de bu ülkede yaşıyorsun.
Ekrem
Bak Allah'a şükür, bak kravita boynuna koymuşsun, ne güzel. Yani ne, ne kadar pahalılık var biliyor musun? Bugün emekliye emekliye veriyor yüzden on beş artı yetmiş. Yani böyle bir durum olabilir mi ya?
Türkiye'de bağımsız kurum kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı vallahi. İyi değilim.
Geçmiş olsun. Evet. Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Bitti. Yayınlıyoruz, hatırladım sizi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür. Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş var mı yok mu efendim?
Öyle bir şey yok, kalmamış. Eskiden vardı.
Şimdi yok.
Köy hizmetleri vardı.
Türkiye'de vatanı satanlar var, bir de vatanı koruyanlar var.
Teşekkür ederim. Sağ olun, siz de karışma. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş var mı yok mu efendim?
Türkiye'de Türkiye'de yani bağımsız, yani bağımsızdır artık.
Adalet, eğitim, eğitim, bağımsız.
Türkiye hani Boşaltılmıştır.
Boşaltıldı mı?
Kesinlikle yani adalet yoktur.
Adalet yok.
Kesinlikle yok. Eğitim yok. Her şey bitti ya. Her şey bitirildi, duruma getirildik.
Evet, yorgunum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah diyelim, iyi.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kal.
Adalet, eğitim, hukuk var mı yok mu?
Kalmadı.
Türkiye'de güvenilir kurum, kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Yok. Hukuk da yok, kuruluşlar da yok. Hepsi sanki lime lime yağma edilmiş bir gibi bir konumda. Halk bu noktada uyumlu değil. Bu konuda güvenli de değil. Sonuç itibariyle kişisel olarak söylüyorum, hiçbir kuruma itibarım kalmadı.
Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Sağ olun. Türkiye'de bağımsız kurum var mı yok mu? Kaldı mı kalmadı mı?
Ne bağımsız, ne var ki bağımsız kurum?
Kalmadı. Türkiye'de bağımsız kurum, kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Hiçbir bağımsız bir kurum kalmamıştır. Kuruluş da kalmamıştır. Hepsi satılmıştır, satılmış.
Videolarımız denk geliyor mu?
Çok izliyorum ben sizi. İstanbul Times T V. Siz çok izliyorum ve beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel buluyorum.
Bu pazar
Bazı konuşmacılara nasıl şeye tahammül ediyorsunuz bilmiyorum.
Türkiye'de bağımsız kurum var mı yok mu?
Yok.
Bitti.
Hiç yok. Hepsi bitti.
Bağımsız kurum var mı yok mu?
Yok.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş var mı yok mu efendim?
Şüphesiz e, vardır. E, adlarını sayamam ama e, onlar da direniyorlar. Gerçekten zor durumdalar, direniyorlar, evet.
Efendim dün Ekrem İmamoğlu Saraçhane yerleşkesinde dedi ki benim bilirkişim hep aynısı denk geliyor.
İzledim.
Biz de oradaydık. Tesadüf olamaz dedi, eleştirdi.
doksan milyar, trilyonda mı milyarda mı bir olması gereken bir şeymiş. <laughs> Evet, evet.
Toplantı bitmeden soruşturma açıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Geç kalmışlar.
Merhaba. Geç mi kalmışlar?
<laughs> Yaptır, yaptırdıklarına şükür.
Toplantıdan önce yapmalar.
Çok çok zor şartlardayız gerçekten. Türkiye'nin ciddi bir silkelenmesi var.
Nereye gidiyoruz efendim?
Türkiye'nin silkelenmesi lazım. Belediyelerin değil.
Yok gibi duruyor.
yok Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş var mı yok mu efendim?
Türkiye'de bağımsız kuruluş yok.
Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş var mı yok mu?
Vallahi bence yok.
Türkiye'deki kurumlara güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Kurumlara biraz güve biraz güveniyorum, biraz güvenmiyorum.
Tamam. Türkiye'de kurumlar özgür mü değil mi? Bağımsız mı değil mi? Adalet, ekonomi.
Yani siyasi baskı her şey var zaten.
Var.
Yani kimse özgür olarak zaten yaşamıyor.
Tamam dediniz.
Eyvallah.
Bu pazar günü bir seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu. Siz oyu kime verirsiniz?
İmamoğlu'na vermem.
Kime verirsiniz?
Yani Erdoğan'a veririm. Vallahi bu durumda var.
Var. Peki Türkiye'deki kurumlar bağımsız mı değil mi?
Değil.
Değil. Türkiye'deki kurumlara güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Kurumlar derken yani yok.
Türkiye'deki kurumlara, ya adalete, eğitime, yargıya güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Kesinlikle güvenmiyorum.
Güvenmiyorsunuz. Türkiye'deki kurumlara güveniniz var mı yok mu efendim?
Yok, hiç yok.
Türkiye'deki kurumlara güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Güvenmiyorsunuz. Türkiye'de güvenilir kurum, kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Sence var mı abi?
Emin abi soruları ben soruyorum.
Yani ben de sana soruyorum ya.
Yok.
Yok yani.
Öyle bir formatımız yok.
Yok mu? Ama gülüşünden anlıyorum yani. Ne diyeceğimi de biliyorsun. Yok tabii ki.
Yok tabii.
<laughs> Yani.
Türkiye'de güvenilir kurum kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Türkiye'de güvenli kurum var mı yok mu?
Yok.
Türkiye'de güvenli kurum kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
Kalmadı. Türkiye'de güvenli kurum var mı yok mu efendim? Yok. Canım hani Çediki.
Beli. Az başı gele spas.
Rennet. Memleket Rennet. Memleket
Ji Mêrdînim, ji Dêrika Çayê Mazîmim.
Türkiye'de bağımsız kurum kuruluş var mı yok mu?
Tu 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 saziye gibi serê xwe nemanin.
Nema.
Nema.
Hiçbir bağımsız kuruluş kalmadı.